Hey arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün sizinle ne yapıyoruz? Şu an bir günlük kulak. Şöyle bir krem var. Sürüyoruz. Bak ne sıkılmadı. Aa, sıkılmış ama yüzüme gelmedi. Siz bekleyin, ben geliyorum. Arkadaşlar bunu yayıp geliyorum. Ve sürdüm. Ve şöyle kolagen, Dark kolagenden sürüyorum. İçine bakın, şöyle alıyorum. Şimdi sürüyorum şöyle. Ve bekleyin. Ben sana söylemiştim yani bir günlük kulak. Ve arkadaşlar çantam yeni aldım bu arada. Ve arkadaşlar ee, ben şey çok sıkılıyorum bu arada. Bilmiyorum ne yapayım. Odama gidelim. Ve geldik arkadaşlar odama. Ve yatağım beni bekleyin gösteriyorum. Şöyle yatağım. Çok güzel. Bekleyin. Arkadaşlar yeni dolap aldık yatağımızın yerine. Ve gösteriyorum bunu da. Arkadaşlar dolabımız. Şöyle bakın. Burayı birazcık azıcık göstereceğim. Burada var. Şöyle çok güzel. Birazcık yüzümü yiyelim. Yiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle çok güzel bir şeyimiz var bugün. Ama arkadaşlar ben çok sıkılıyorum. Arkadaşlar şunu yeni aldık ve deneyelim. Şimdi. Paketini ben çoktandan açtım. Kalp çizelim takipçilerim için. Böyle. Arkadaşlar siz bekleyin. Ben bir şeyler yazıp sizin için getiriyorum. Buraya yazdım ki canım takipçilerim. Arkadaşlar bir günlük kulağım bitmesine birazcık kalıyor. Ona göre de bir şeyler yapalım bence. Bakın buraya yazdım ki canım takipçilerim. Zaten daha önce gösterdim ve arkadaşlar bir günlük vlog bitti. Bay bay.